Anan gibi saç uzatacağına baban gibi bıyık bırak. Sen sus, büyükler konuşsun. Dayak cennetten çıkma. Elalem ne der? Büyüklerin yanında bacak bacak üstüne atma. Merhabalar çok değerli çağdaşlar, güzel insanlar. Bugün çöpe atmamız gereken bazı tabular, kalıplar, cümleler video serimizin ikinci videosunda karşı karşıyayız. İlk videomda 5 tane bahsetmiştim. Bugün de 5 tane daha bahsedeceğim. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi güzel insanlar, birinci olarak anan gibi saç uzatacağına baban gibi bıyık bırak. Yani ne yani bu buradaki anlam ne, mesaj ne ya da fayda ne? Yani insanlar yani erkek diye saç uzatamaz mı? Belki kendini öyle hissediyor. Belki sonuçta insanın kendini nasıl iyi hissettiği, kendini aynaya baktığı zaman kendi kendisinin nasıl hoşuna gittiği önemli değil mi? Yani ona bakarsak, başkalarına göre tarz yapacak olursak, o kimi saç uzat der, kimi kısalt der, kimi şöyle der, kimi böyle der, kimi bıyık der, kimi sakal der, kimi... Herkes her şeyi söyler. Herkes kendi gözünden, kendi fikrini, kendi ne iyi gelen hali söyler, tarzı söyler. Ama günün sonunda kişi kararı kendi verir ve kendine iyi gelen, kendine iyi hissettiren tarzı seçer. Tarzı seçer. Saç uzatmak da gayet normal. Yani erkek için. Ya bunun bir sürü örneği var. Barış Manço da uzun saçlıydı. Barış Akarsu da uzun saçlıydı. Çok mükemmel insanlardı yani gerçekten. Yani birçok kısa saçlıdan çok daha mükemmel işler yaptılar yani. <laughs> Erkekler saç uzatabilir. Kadınlar kısaltabilir. Bu normal. Ha, aslında benim şahsi görüşüm, ben kendi görüşümü söyleyeyim. Ben erkekte kısa saçı, kadında uzun saçı seviyorum mesela. Ama saç uzatan erkeğe de, saç kesen kadına da saygım var. Ne demiş? Ne diyorduk? It's my life. Bu benim hayatım. İkinci durum ise sen sus, büyükler konuşsun. Yani eğer bir ortamda, bir yerde yaşınız küçükse konuşma hakkınız yok ya da konuşmamanız lazım. Ama diğer taraftan da ne diyorduk? Akıl yaşta değil baştadır. El elden üstündür. Akıl akıldan üstündür. Belki sizden 30 yaş küçük ama o anda o şeye, o konuya daha hakim ya da daha fazla bilgisi var ya da o an daha kafası çalıştı ya da bir fikir sunacak ortaya ya da bir farkındalığı var. Yani yaşı küçük diye aklı da küçük olacak değil. Tamam, tecrübe başka bir şey. Tecrübe süreçle olan bir şey ama yani insanın yaşı küçük diye konuşmayacak, fikrini söylemeyecek ya da bir muhabbete katılmayacak diye bir şey yok. Yani her yaşın bir ayrı bir güzelliği, ayrı bir şeyi var. Ayrıca bazı insanlar yaşından çok olgundur. Bazıları yaşının olgunluğunda değildir. Mesela 20 yaşındaki biri Çok olgundur, olgun düşüncelere sahiptir. 30, 40, 50 yaş olgunluğuna sahip olabilir ve bilgiye sahip olabilir. Kendini geliştirmiştir. 50 yaşındaki biri bilgi dağarcığı çok azdır. Ya o yüzden akıl yaşta değil baştadır. Akıl akıldan üstündür. El elden üstündür diyoruz. Ve bu cümleyi de sen sus büyükler konuşsun cümlesini çöpe atıyoruz. Üçüncü olarak da el alem ne der? El alem ne der diye yaşarsak el alem için yaşamış oluruz. Yani el alem bizim içimizi, bizim dünyamızı, bizim hikayemizi, bizim huyumuzu, mizacımızı, hissettiklerimizi ya da hayallerimizi, aklımızı, fikrimizi, düşüncemizi, içimizi bilmiyor. Kimse kimsenin bilmiyor. Herkes o yüzden el alem ne der diye yaşarsak el alemin hayatını yaşamış oluruz. Herkes her şeyi söyler. Yani herkes o bunu der, şu şunu der. Ne bileyim bir adım atacaksınız, bir karar vereceksiniz. Bir yola çıkacaksınız. Herkes her şeyi söyler. Emin olun şöyle olur. Mesela bir hayaliniz var, bir hedefiniz var. Söylersiniz. Dersiniz ki ben bunu yapacağım. O derler bu aptallık, delilik, saçmalık. İşte yapamazsın. Boşuna boş hayaller kurma. Ondan sonra siz o adımı atarsınız. Ha derler bu deli derler ya, aptal derler. Sonra ilerlersiniz ve başarırsınız. Sonra da derler helal olsun derler ya. Tebrik ederim derler. Yani hiçbir başarı cezasız kalmaz. Yani el alem ne derse desin emin olun. Ya da başka bir açıdan söyleyeyim. Diyelim siz saçınızı mora boyadınız. İşte pembe pantolon giydiniz. Ya da ne bileyim farklı bir şey yaptınız giyim tarzı olarak diyelim. Ya da ne bileyim sokağa çıkıp dans ettiniz. Yani düşünüyorsunuz acaba beni böyle görürseler ne derler? Emin olun kimse bizim başkaları ne der diye düşündüğümüz kadar başkaları bizi düşünmüyor. Tekrar söylüyorum. Bizim başkaları ne der diye düşündüğümüz kadar başkaları bizi düşünmüyor. Yani herkes kendi dünyasında. Herkes kendi derdinde. Herkes kendini kurtarma peşinde. Kimse kimsenin umurunda değil. Dünya böyle, hayat böyle, insanın yapısı böyle, doğası böyle. Herkes kendini düşünüyor aslında. Kimse sizin saçınızın morluğuna bakıp da günlerce, aylarca bütün derdini, tasasını, her şeyini bir kenara bırakıp o sizi düşünmüyor. Yani aa saçını mora boyamış. Yani her şeyi bırakıp bütün derdini, tasasını, işte her şeyini bırakıyor. Bütün sorunlarını sadece sizi düşünüyor. Öyle bir şey yok. Bir kere bakar geçer. Yani o işler öyle olmuyor. Emin olun, isterseniz deneyin. Ben çıkıyorum sokakta dans ediyorum. Yani bakıyorlar ama bakıp geçiyorlar. Bazıları bakmıyor bile. Yani kimse kimsenin umurunda değil. El alem ne der cümlesini gerçekten Yani çoktan çöpe atmamız lazımdı. Hala atmadıysanız lütfen hemen atalım. Hemen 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 hiç beklemeden. Acil hemen. Dördüncü olarak da dayak cennetten çıkma. Ya bu cümleyi kim icat etti ya? Yani acaba bu cümleyi cennete gidip gelen biri mi vardı da o mu söyledi? Dayak acaba cennete gitti, dayağı orada gördü. Aa cennette dayak var, var deyip bize söyledi mi acaba? Böyle biri var mı? Geçmişte ya da şimdiki zamanda. Yani dayağın hani cennetin olup olmadığına mı yanayım? Dayağın cennetten çıkıp çıkmadığına mı? Daha dayağın cennetten çıkıp çıkmadığına varmadan cennetin olup olmadığını bir kere çözemedik daha. Ki ha onu sanki çözmüşüz, cennet garanti, dayak da oradan çıkmış. Ya cennet zaten bize sonsuz güzellik, iyilik, hoş, merhamet, her şeyin en güzeli, en merhametlisi olarak sonsuz güzellik, sonsuz merhamet, sonsuz iyilik olarak tasvir ediliyor. Ama dayak cennetten çıkıyor. Dayak gibi kötü bir şey, şiddet unsuru, insana acı çektiren bir şey. Ama cennetten çıkıyor. Bu aşırı tezat, aşırı saçma. Yani <laughs> komedi yani. Yani bu cümleyi kurmak yani aşırı absürt yani. Bu, <laughs> nasıl anlatayım ki bunu yani? Tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır diyoruz. Dayak cennetten çıkmaz sözünü de hemen çöpe atıyoruz. Hiç kullanmıyoruz lütfen. Hayır. Daha cennet yok ortada belki de. Büyüklerinin yanında ayak ayak üstüne atma. Bacak bacak üstüne atma. Niye? Saygısızlık olur. Ya bir kere saygının tanımını öğrenmemiz gerekiyor. Saygı nedir? Saygının tanımını söylüyorum. Saygı bir insanın varlığını kabullenmektir. Yani varlığını kabullenmektir. Yani atıyorum bir yere gittiniz, karşılaştınız birisiyle, ona selam verdiniz, varlığını kabullendiniz. Bir yere girdiniz, ona gördünüz, selam verdiniz, kabullendiniz. Ama karşılaştınız, tanıyorsunuz birbirinizi, hiç görmezden geliyorsunuz. Geliyor o kişi sizi. Ya da bir ortama girdiniz, hiç görmezden geldiniz, yok saydınız. Veya o kişi orada konuşuyor, belki bir şey söylüyor ya da belki size söylüyor, hiç onu duymazdan geliyorsunuz. Diğer kişiyle konuşuyorsunuz ama. İşte o kişinin varlığını kabullenmiyorsunuz. Yok sayıyorsunuz. Bir insanı yok saymak saygısızlıktır. Varlığını kabullenmemektir yani. Ben seni yok sayıyorum. Kabullenmiyorum, tanımıyorum. Sen yoksun. Gibi. Yani bu bağlamda bacak bacak üstüne atınca nasıl, neden saygısızlık olsun? Ben bacak bacak üstüne atıyorum ama karşımdakiyle konuşuyorum. Onu varlığını kabulleniyorum. Bacak bacak üstüne atmak fiziksel bir eylem. Bunun neden saygısızlık olsun? Ha bu arada bununla alakalı küçük bir anım var. Bir iş görüşmesine gitmiştim. Bacak bacak üstüne attım böyle.
Şu an atıyorum ama siz göremiyorsunuz. <laughs> Adam dedi ki kusura bakma dedi, ben dedi bacak bacak üstüne atan birini de işe alamam. Yanımda dedi bacak bacak üstüne atan birini işe alamam dedi. Hayda. Dedim siz bilirsiniz. Yani öyle küçük bir anım da vardı. Ya bunu da ya bacak bacak üstüne atmanın saygısızlık olduğunu asla düşünmüyorum. Bu gayet insan öyle rahat ediyor diyelim. Kişi öyle rahat ediyor. Bacak bacak üstüne atarak rahat ediyor. Ya da içinden öyle geliyor. Ne yapsın? Kendini kısıtlasın mı? Aa burada büyüğüm var ya da birisi var. Ben bacak bacak üstüne atmayayım. Ya da iş mı desin? Hayır. Lütfen bunu bir düşünelim. Bunu da çöpe atalım. Bunların üzerinde bir düşünelim derim. Derinlemesine düşünelim. Tekrardan 3. seride, 3. videoda bu konuyla alakalı görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.